Ana kapıdan girdin. İlk şeyde sola döneceksin. Bak karaniler var. Ondan sonra benim e, kayınpeder, kayınvalide, ergenceler var.
Cemile.
Ve biraz sonra da Gür ailesi var. Cemile Gür ve kızı Fakat Gür.
Burada tek çınar şu mu?
Çınar bu, bu özel bir Kadir yap, yetiştiriyor bana bunu. Bu çınarın altında ya işte yengen de burada olacak veyahut da kısmet, nasip. Öyle düşünüyoruz. Düşünmek başka, şey başka.
Evet.
Dikkat edersen çam çok.
Şu anneannelerimi de çek kız.
Fakat şey de yok.
İpek.
He.
Şu anneannemleri çek.
Çınar, çınar ağacı pek yok işte. Ben ilk defa yetiştirmek istiyordum. Şuraya açtım iki tane, bak şurada iki çukurum vardı. Bir türlü çınarlar olmadı.
Hmm.
Sonra bunun ehline sordum. Dediler ki orası kirli topraksa çınarı istemesin. Ama Kadir yetiştirdi.
Senin anneannen Cafer dayı senin de kız kardeşin oluyor değil mi?
Anneannenin kızı.
Öyle mi?
Evet evet abla.
Hayır, anneanneme, annesiyle dayımın kız kardeşi.
Ablamla annemle kızı. Ya işte ablamla annem. Bir,
Ablayla annem.
Ha, a- senin anneannen ve senin teyzen oluyor.
Benim anneannem teyzem.
onun teyzesi oluyor tabii.
Evet, evet.
Bu büyüğü teyze
Evet.
Ayşegül'ün annesi aynı zamanda.
annesi, eh, annesinden büyük olanı yani.
Hı hı.
Ablam anneannenden büyük birisi. Evet. Şimdi sana bir soralım bakalım. Sizin oradaki mezarlıklar nasıl? Peki.
Genelinde böyle taş falan yok.
Ne var?
Onun yerine böyle yalnız yeşillik.
Düz mü?
Evet, düpedüz.
Peki basmak falan belli mi orada kabir olduğu?
İşte yer, yerde böyle bir tane demirden bir şey koyuyorlar. Üstüne adını falan koyuyorlar.
Yani ona yazıyorlar. O da, o da iyi.
Evet.
Anneannen de sağlığında bayağı büyüttün değil mi?
Tabii.
Almanya'dan geliyordun, şu oluyordu, bu oluyordu.
İpek şunları çek yavrum.
Ve büyük bir bağ sahibi olan dede burada yatıyor. On dönüm bağ olan dede çalıştığı yer burada.
Çok çalışkan insandır. Sen onu yaz, söyle, gerisi yalan.
İşte dolayısıyla da anneanne de burada yatıyor.
Bir de çok doğru bir insandı. Çok çalışkan bir insandı. Başka bir şey yok. Merhametli. Herkese, bütün Zeytinburnu'nda bana
Şimdi bunların içinde Özgür'e üzülüyorum bir. Hakikaten üzülecek durum. Çok genç.
evet.
İki, biz sen şimdi bugün beraber olduğumuz için tabii olmuyor. Diğer günler her cumartesi günü benim müsait günüm. Diğer günler olmuyor. Banka şunlar bunlar. Ama cumartesi günü başka işim yok.
Evet.
Bir mezarlık ziyaretim var. Annenle çok güzel konuşuyoruz.
Ay şimdi her gün bir şey olsa Süleyeceğim Cafer'e, süleyeceğim. Bak aynen İpek.
He?
Gündüz. Ondan sonra artık hep yolunu gözlerdi dayımın.
Konuşuyoruz, ediyoruz.
Ben de gelince derdim Süle kardeşine, Süle Cafer'e.
Daha arabayı görür görmez yazdıkta gelir. Bakalım Şehzat abla falan.
Çok severdi be. Çok severdi.
Rahmetli.
Çok severdi.
Gani gani rahmet etsin. Bir var imiş, bir yokmuş. Bitti. Bu hayat bu kadar şey.
Çok severdi.
Tabii.
Kısa veya bu kadar da uzun.
Kısa bir şey.
Çilesiyle, cefasıyla, sevinciyle, güzelliğiyle, acısıyla yapacak bir şey yok.